İki keklik bir kayada ötüyor. Ötme de ke...
Nerede?
Baba?
Çocukları nerede?
Ne diyorsun sen ya?
Çocuklarıma ne yaptın, nereye sakladın çocukları?
Baba bilmiyorum. Gerçekten.
O Ümmü'ye söyle. Cehennemin dibine de girse onu bulacağım, çocuklarımı alacağım. Anladın mı? Aynen ilet bunu ona.
Baba gerçekten ben bir şey bilmiyorum.
Siz iki Şadiye bir yandan, sen bir yandan yuvamı yıktınız. Aferin. Bundan sonra dişe diş, göze göz. Öyle mi? Ha? Ümmü'den çocuklarımı alacağım. Hayatta tek sevdiğim çocuklarım onlar. Seni de siliyorum. O Şadiye da siliyorum. Ümmü'yü de siliyorum. Allah hepinizin belasını versin. Puh! Şerefsizler.
Ümmü bu iki küçük çocukla nereye gitti ya?
Hala içiyor Sermet Bey.
Sorma kızım ya.
Aç aç içiyor. Çok kötü oldu. Ama bak Ali, sen sakın karışma. Sonra yenisini kızacak.
Yok ya. Aşk mevzu tamam yani. Abimin halinden belli de Deniz Hanım su koyuverdi bu sefer. Ulan ben böyle kaderin içine burgulu burgulu ha. Yok ben gideceğim, ben de içeceğim o can şorolosu, ne olacak eninde sonunda ha.
Yine kötü olmuş.
Yok. Benim bu işe bir çare bulmam lazım ya. Emeklerime yazık ya. İş tam rayına oturmuş. Yolu yok. Ben bir çare bulacağım bu işe.
Allah rahatlık versin, ben yatıyorum. Çocuğa baktın mı?
Hemen Sermet Bey.
Bakmadın mı daha?
Baktım. Baktın Sermet Bey.
İyi uykular abi.
Nasıl?
İyi uykular.
Sana da Allah rahatlık versin.
Yalnız Can, yemekler gerçekten harikaydı. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun Baldız. Aşkla yaptık ne de olsa. Hı. Hadi film izleyelim.
Biz bir Fırat'a bakalım.
Sen şurada bekle. Herhangi bir şey olsa bir gürültü mürültü bir şey uyandır beni, tamam?
Çabuk çabuk. Onun sağın solu belli olmaz.
Beni unutmak için mi evleniyorsun o faydasız herifle? İkimize de yazık değil mi bal bakışlım? Ne diyor lan bal bakışlım falan?
Şadiye.
Uzak durun.
Bir dakika avukatıyım, bir şey söyleyeceğim. Gel. Sakin ol, az kaldı tamam mı? Her şey yolunda, kurtulacaksın. Çıkacaksın.
Ablam. Bunca zaman sen beni kurtarmak için okumuşsun bak gördün mü? Hepsi bitecek değil mi? Birazdan özgürüm ben. Kurtuluyorum değil mi?
Olmayacak hiçbir şey, söz veriyorum sana.
Bu kadar yeter. Buyurun.
Yani Sermet Efendi bir son dakika golü atmazsa tabii. Ya ben dün çenemi tutamadım. Tanığı falan öldürmesin şimdi bu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.